Atmış ya bir tane kafasına <laughs> estağfurullah don mu getirmiş ne geçirmiş gerizekalı.
He. Ya ama.
<laughs> Sonra şey Piraye bunu işlem yapmamış. Helin de yapmamış.
Evet.
Helin de yapmamış. Helin'e iki defa söylemiş. Şey Hatice yine unutmuş. Sonra ben özelden yazdım artık.
Evet.
Ben özelden yazdım Helin'e. Helin dedim.
Evet doğru, ben de vardım onunla.
Tamam Helin dedim. Şey galiba dedim buna işlem yapmamış. Bakar mısın dedim. Piraye işlem yapmamış dedi. Yazmış bana. Sen? <laughs> Ya ben de arabaya binerken ben de unutmuşum yazmış, tamam mı? Dedim tamam yap şunu, uğraştırıyor beni. Yaptı. Sonra işte o muhabbet oradan bir karıştı şey. O millet sonra kim?
Sonra ben çıktım zaten.
Tamam işte. Sonra işte BELÇİKA buna laf etti.
He.
Var ya şu çakma BELÇİKA. Ondan sonra başka bir çocuk buna laf etti.
Evet.
Böyle bayağı şey olmaya başladı. Ricky aslında şeydi. Kadın Ricky tanıyor belli ki ama Ricky aslında sataştı ona azıcık yani. Laf etti. Sonra <clears throat> hadi be buradan dönecek. Neyse sıkıntı yok. Sonra Ricky bana arkadan yazdı. Şunu atsana dedi. Dedim oğlum bir şey yapmıyor. Nasıl açacağım ben bunu? Yani herkes normal konuşuyor. Ne argo var ne küfür var.
Yani.
Sonra devam etti az daha. O da şey Ricky normal yazdı ama şey sen de artık yaşlandın dedi. Ama Ricky ona laf sokuyor sonuç olarak yani. Orada ortada bir şey var yani. Sen de artık yaşlandın buraya bir şey yazdı. SS'e gözüküyor zaten. Bir şey, o tarz bir şey yazdı. Attı bunu. Ben seni atıyorum yeter artık dedi, attı.
Aa. Ne yazsaydın?
Yazacaktım. Sonra neyse dedi. Tuttum kendimi. <clears throat> Sonra benim yayın bitti.
Niye atıyor senin yayını?
Tamam.
Senin yayının son dakikasında olmadım. Ben de orada değil miydim?
Orada mıydı bilmiyorum adaş. O zamanlarda oldu işte neyse. Dakikası o şeyde bildirimi yazıyordur işte attı. Sonradan ben yazdım buna. Dedim ki oğlum niye attın? Görmüyor musun ne yazmış diyor. Sen sabırlı sonra başladı zaten. Arkadaşlar ben bu yaşıma geldim. 28 yaşındayım. Ben 28 yaşına kadar Fatih kadar sabırlı, Fatih kadar şöyle beni şey yapıyor orada. Görmedim böyle işte şöyle falan filan. Oğlum sabrını yiyeyim. Tamam ben sabırlı bir insanım da küfür yok, argo yok, takılı yok. Ha, takılması burada senle takışıyor, sen laf söylüyorsun.
Ya.
İki tane kullanıcı aralarında azıcık takışsa ben zaten araya giriyorum. Arkadaşlar paneli işgal etmeyin, uyarıyorum diye size atarım ya zaten. Hani bunu yapıyorum zaten. Sen niye kafana göre banlıyorsun? Çok rahatsız olursan laf söyleme kadına. Kadına laf söylesen kadın sana bir şey söylemeyecek zaten. Sen istiyorsun ki ben orada adminim, ben istediğimi söylerim. Kimse bana bir şey söylemesin.
İşte.
Böyle bir dünya yok.
Yok.
Sonra neyse benim yayın bitti.
Çok çabuk atıyorlar bazen ya.
Ya sen ne diyorsun ya? İki kelime şey abi şeyden egodan anladın mı? Egolarını tatmin edemedikleri atıyorlar. Egolarını tatmin edemedikleri atıyorlar. O kadar da ego tatmin ettirmiyor. Laf sokan birisi. O hemen atıyorlar. Neyse. Eda'nın yayını başladı. Bak şimdi.
Mike çıktı. Eda orada panelde bu arada. Bildirim falan da yapmıyor. Çocuğun bir tanesi bir şey sordu. Sordu dedi ki yine araya girip bir şey söyledi. Sonra iki küfür etti.
Aa.
He. Hop Ricky banladı. Bak sonra Eda diyorum. Eda da banlayacağını zannedip bana açtı. Tamam mı? Bana açıldı arkadaşlar diyorum. Ricky bir daha gitti banladı. Eda yine banlayacağını zannedip yine bana açtı. Dedim ne yapıyorsunuz ya? Bir durun dedim. Eda şunu banlar mısın dedim. Eda banladı sonra.
Aa.
İki defa ban aç, ban kapa. Ban aç, ban kapa yapıldı. Salla.
Bu Ricky ne yapmaya çalışıyor?
Benim diyor. Oranın eskisi benim diyor. Yani. Bence öyle yani.
Yo ben onu daha önce bu konuda bir defa uyardım. O belli ki yine kafası güzelleşmiş. <clears throat> Şey yapmadım. Bir dahakine o bana benim diyemez de. Hani Eda'ya belki şey yapar ama bana diyemez de o lafı. Yani işlettiremez de yani. Onu ben diye sokarım bir tarafına. Zaten Ece zaten triplerde o tamam onu Ela kapmış. Ondan dolayı şey yapmıyor artık. <clears throat> Sadece girip çıkıyor.
Ya boş.